Oh. Hadi bakalım. Alo?
Müsait değilsen sonra arayayım.
Ya Murat. Müsaitim, söyle.
Deva'yı görmek istiyordum da ben yani yarın.
Ee, tamam. Yani görebilirsin. Yarın öğlen gelip alabilirsin.
Sen getirsen konuşmamız lazım Canan.
Murat, ben gelemem. Biliyorsun durumları.
Lütfen yapma, seni de görmek istiyorum.
Ya beni de mi?
Evet. Geliyorsun değil mi?
Tamam. Geleceğim. Ya, yarın sabah ararım ben seni. Babamı aramış kızım seni. Ha baba.
Ha.
Ben biraz çıkabilir miyim?
O niye?
Ha, Deva'yı dolaştıracağım biraz. Ha, canı sıkıldı kızın. Hem hava alırız biraz ha.
Bilal gelince çıkarır.
E baba Bilal geç gelir şimdi. Yani Deva huysuzlanıyor hem.
İyi. Çıkın bakalım. Ama fazla uzaklaşmayın.
Tamam, merak etme sen.
Can.
Hayırlı işler.
İyi günler.
Ee, bir kilo domates alacaktım ben.
Ha Murat. Aa, ben çıktım geliyorum. Geç kalma, tamam. Kızım.
Aa, al bunu hocama.
Babama söylemedim seninle buluşacağımı. Zaten kaç gündür hapis hayatı yaşıyorum. Ha, durmadan sorgu sual. Nereye gittin? Nereden geliyorsun? Kaçta geldin? Kaçta çıkacaksın? Bütün gün evde kendi kendime konuşup duruyorum. Heh, bir de Deva'yla.
Canan. Ben boşanıyorum Leman'dan. Dava açtım. Leman da boşanmayı kabul etti. Yakında her şey bitecek.
Öyle mi?
Ve karar verdim. Gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun yani? Nereye?
Antalya'ya. O bir arkadaşım var, adı Mustafa. Orada oteli var. Orayı bana bırakacak.
Yani müdür olarak.
Ne zaman gidiyorsun? Hemen mi?
Pazartesi günü dava var. Davadan sonra Leman'dan boşanayım. Ondan sonra gideceğim.
Deva ne olacak peki? Onu da mı bırakıp gideceksin? Hani çocuklarını görmeden yaşayamazdın sen? Yani velayet davası bile açmıştın onu görebilmek için, ha?
Canan, ben Deva'yı görmek istemiyorum. Deva ile yaşamak istiyorum. Yani o kadın, o kadın Deva'yı kaçırdığı gün anladım ki ben Deva'yı haftada bir iki gün görmekle yetinemeyeceğim. Deva yanımda olsun istiyorum. Benimle birlikte büyüsün istiyorum. Babasıyla birlikte. Annesiyle birlikte. Benimle gel Canan. Sadece kızımız için istemiyorum bunu. İkinizin de yanında olmasını istiyorum. Her şeyi, bugüne kadar yapmış olduğum her şeyi telafi etmek istiyorum. Çok üzdüm sizi. Ama eğer bana bir şans daha verirsen, her şeye yeni baştan başlamak istiyorum. Sen, ben ve Deva.
Bilal, sen burada mıydın? Niye erken geldin?
Neredeydin?
Şey, Deva'yla dolaştık biraz.
Canan. Gördüm sizi. Yani Murat'la.
Murat Deva'yı görmek istedi. Ben de götürdüm.
O kadar.
Nasıl yani?
Bu Urfa meselesinden dolayı bana kızdın. Tamam ama sen de benden bir şeyler saklıyorsun, öyle değil.
Murat yakında karısından boşanıyormuş. Sonra da Antalya'ya gidecekmiş. Bana dedi ki, yani onunla gitmemi istiyor işte.
Sen ne dedin?
Ne diyebilirim Bilal? Ha, tabii ki hayır dedim.
Bak. Bunu sana nasıl yaparım? Yani evliliğimiz normal bir evlilik değil biliyorum ama yine de evliyiz. Yani yanındayım. Bunu sana yapmam.
Gitmek istiyorsun.
Bilal.
Hafize. Canan nerede biliyor musun?
Sana da iyi akşamlar Kamil.
Bırak şimdi Hafize, sorma cevap ver. Nerede bu Canan?
Buradayım baba. Ne oldu?
Devayı dolaştıracağım dedin. Bir çıktın, bekledim bekledim yoksun. Telefonunu arıyorum kapalı. Buraya arıyorum yok diyorlar. Neredesin sen kızım? Yoksa yine o herifin yanına mı götürdün Deva'yı?
Evet.
Ben sana benden habersiz iş yapmayacaksın demedim mi?
Ne yapsın kız? Söylese izin verir miydin?
Merak etme baba. Biz Bilal'le Urfa'ya gidiyoruz.
Evet. Konuştuk biz Canan'la. Bir iki haftaya kalmaz gideceğiz.
Canan?
Doğrusu bu anne. Yani hepimiz için. Özellikle de kızım için. Kavgasız, gürültüsüz normal bir hayat yaşamasını istiyorum artık ya. Yani istiyoruz.
Ha şöyle. Aferin. Aferin çocuklar.
Ama böyle olmaz ki. İnsanlara ne diyeceğiz?
Bir şey deme anne. Aslı'ya bile bir şey söyleme. Birkaç günlüğüne gittiğimizi bilsin önce. Sonra anlatırız.
Ama Geldiniz mi ablacığım? Ne yaptınız, aldınız mı biletleri?
Hı, evet aldık güzelim ya. İkide kalkıyor otobüs.
Vallahi ne iyi yaptınız. Değişiklik iyi gelir insana ya.
Ne kadar kalacaksınız?
Birkaç gün kalıp geri geleceğiz sonra.
O kadar uzun yol çekilir mi bir iki gün için? Daha fazla kalırsınız.
Keşke biz de Urla'ya gidebilsek. Burnumda tütüyor vallahi.
Hı. Neyse ben Deva'yı hazırlayayım o zaman.
Murat Efendi'nin haberi var mı bu işten?
Aa, Osman Bey sen doydun galiba. Gel ben sana ilaçlarını vereyim. Gel bir tane. Gel.
Yahu ne yaptım ben şimdi?
Ne zaman gideceksin?
Bu akşam.
Ya eşyaların de İzmir'dekiler.
Sonra bir ara uğrar alırım. Ben zaten hoşça kal demeye geldim.
Bir kahve yapsaydım konuşurduk.
Konuşacak bir şey kalmadı Leman. Neyse. Ben gideyim artık. Hoşça kal.
Güle güle.
Osman amcanız bırakırdı sizi yavrum.
Yok gerek yok Ayşe abla. Şuradan taksiye bineriz hemen.
Kızım ben sizi yolcu etmeye geleceğim.
Yok baba.
Ama kızım.
Lütfen baba biz bineriz dedim.
Peki.
Anneciğim.
Tövbe tövbe. Bunları gören de bir daha hiç buraya dönmeyeceklermiş zanneder.
Doğru söyledin vallahi. Ya ne bu haliniz? Üç beş gün sonra geliyorsunuz yavrum.
Öyle deme Ayşe abla. Yola çıkıyoruz sonuçta.
Aman ağzını hayra aç kızım. Allah kazadan beladan korusun.
Minik fare. Gel benim kızım.
Ablacığım. Hadi uzatmayalım, otobüsü kaçıracaksınız. Deva'ya iyi bak, tamam mı?
Sen de kendine iyi bak tamam mı? Ama hiçbir şey için canını sıkma tamam? Bak söz ver ama. Tamam söz. Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle yavrum, hayırlı yolculuklar.
Hoşça kal Bilal.
Gitmek istiyorsun değil.
Bunun bir önemi yok. Yanındayım, karşındayım işte.
Hani benden ne bekliyorsun diye sormuştun, hatırladın. Ben sen ne verirsen onu alırım deyince böyle sevda olmaz demiştin. Böyle sevda olur mu olmaz mı orasını bilmiyorum. Benim sana sevgim tamdır. Hadi gidin artık.
Hoşça kal kadar arkadaşım.
Belki beni zamanla seversin diye düşündüm ama olmadı. Yani başaramadım. Çünkü sen başkasını seviyorsun. Hani derler ya, bir yürekte iki yangın olmaz diye. Onun gibi bir şey işte. Benim bu ailede yerim yok. Hiçbir zaman ona baktığın gibi bakmayacaksın bana. Belli, o da seni seviyor. Yani her şeyi göze alıp benimle gel dediğine göre. Ya senin anlayacağın ben sana engel değilim. Yani onunla gidebilirsin. Yarın ilk iş mahkemeye gideceğiz. Nasıl gizlice evlendiysek o şekilde boşanacağız. Bundan sonra sen kendi yoluna, ben kendi yoluma.
Kamil Efendi.
Ha Osman abi.
<laughs> Bu devanın değil mi?
Aa, onun vallahi. Hay Allah. Bu olmadan uyumaz ki şimdi o. Otobüsün kalkmasına var daha. Ben hemen yetiştireyim. Sağ ol. Sağ ol. Bilal. Deva ile Canan nerede? Neredeler dedim Bilal.